Bugün Melih Bulu alındığı, atandığı yöntemle geri alındı. Bir kişi karar vermişti ve o bir kişi aynı şekilde bir kararla kendisini görevden aldı. Burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok üniversiteye kelepçe vurulmasından akademinin üzerinde kurulmaya çalışılan tahakküme kadar çok ifadelerimiz, çok eleştirilerimiz oldu. Ancak bugün bunu muhalefet partisinin bir başarısı, bir zaferi olarak gösterecek değiliz. Çünkü bu Boğaziçi'ndeki akademisyenlerin, Boğaziçi'ndeki öğrencilerin, Boğaziçi'nin mezunlarının kendi okullarına ve kendi geleneklerine, kendi sorunlarına sahip çıkmalarının zaferidir. Bunun önünde hepimize tebrikle ve saygıyla eğilmek düşer. Yaratılan tahribat Melih Bulu'nun görevden alınmasıyla ortadan kalkmıyor. Tahribatın tüm boyutlarıyla ortadan kaldırılması gerekiyor. Örneğin protesto eden öğrencilerin aldıkları bütün cezaların yok hükmünde sayılması. İdari cezaların, haklarında yürütülen soruşturmaların, kovuşturmaların, yargılamaların bir an önce sona erdirilmesi gerekiyor. Açılmış bütün davaların düşmesi gerekiyor. Haklarında yurt dışına çıkış yasağı ya da ev hapsi kararları verilmiş öğrencilerin bu cezalarının derhal ortadan kaldırılması gerekiyor. Üniversitede ders vermesi engellenen hocaların derhal Boğaziçi'ne davet edilmesi gerekiyor. Ve kapatılan tüm öğrenci kulüplerinin bir an önce faaliyetlerine devam etmeleri, tekrar açılmaları ve faaliyetlerini sürdürmeleri gerekiyor. Tahribatın tamamını ortadan kaldırmadan bugünkü atamanın bir anlamı ortada yok.